Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'daki herhangi bir videoyu elektronik bir cihazımıza nasıl indireceğimizi göstereceğim. İlk öncelikle YouTube'dan istediğiniz bir videoyu açıyorsunuz. Ve ondan sonra videonun üst kısmındaki linkten YouTube yazısının en başına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra iki tane S harfi yapıyoruz. Ve Enter'a basıyoruz. Bizi böyle bir sayfa karşılayacak. Bu sayfada üstteki link değil, alttaki mavi linke tıklıyoruz. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Aşağıda böyle bir yer çıkıyor. Burada size birkaç tane seçenek sunuluyor. İstediğinizi seçiyorsunuz ve tıklıyorsunuz. Ve kendiliğinden inmeye başlıyor yan tarafta. İndikten sonra da videonun üstüne tıkladığımızda kendisi Windows Media Player'e gidiyor. Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle bilgi verici videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.